Bugün sizlerle birlikte çarşıya çıkacağız. Sadece iki tane eksiğim var aslında, evet. Ama ben oraya öğrenmeye gidiyorum yani. Eksiklerimi tamamlamaya değil. Yani o yüzden fazla bir şey almayacağım ama böyle bir yerlere bakacağım. Bir şeyler öğreneceğim. Yine de. Şimdi size kombinimi tanıtayım. Şöyle bir elbise çektim. Pantolon giydim, bol paçalı. Sonra üstüne şöyle bir kürk çektim. Ve arkadaşlar şöyle bir çantam var. Onu aldım. Telefonum şu an sizde. Çantamın içinde de ne var bakalım. Ve paralar. Sonra ihtiyaçlarımı ben unutuyorum arkadaşlar. Güvenlik eksikliğinden. Koltuk altı terlemesin diye. El sabunu ama bunun içinde bitmiş, bunu alacağız. Bunun içinde bitmemiş. Zeytinli. Tuvalete falan gidince bitiyor yani. Bir de rimel ruj. Arkadaşlar bunlar dünden kalma katmışım içine. Çıkarmamışım. Şunları koyalım. Şunu çıkartacağız. Telefonumu koyacağım arkadaşlar. Kulaklık getirecektim aslında. Bir de akıl saatimi getirecektim. İşte kulaklığımı bulamadım. Akıl saatimi şu an şarjda, onu takacağım. Bakalım şarjı kaç. Daha fullenmesi biraz az kalmış. Şu şarj bu arada gidiyor. Bir dakika çıkaralım. Şöyle bir şarj aleti var. Dur hadi açıl. Bakalım şarjına. altmış iki. altmış iki şarj arkadaşlar. Bir bana yeter mi? Yetmez. Çünkü belki ben burada bir yerlerde koşarım falan, kalbimi ölçerim. Neyse o yüzden şimdi durdurup gelin beraber şeyimizi arayalım. Durdurayım ama ben arayayım sonra açayım. Kulaklığımı bulayım. Bir siyahlı benim kablosuz kulaklığım vardı. Redmi Note diye. E acaba onu bulamadım. Ben de bunu şimdi deneyeceğim. Şarj yok galiba. Bunu bir bakayım. Şöyle geldik ve buldum şöyle Redmi Note diye dediğim Redmi'ymiş pardon. Şu şuradan açılıyor da tek elde açamıyorum. Evet, tek elde açabilecek miyim? Şüpheli. Şu an gerçekten tek elliyim. Ters taraftan mı açıyorum? Böyle galiba. Acaba durun açıp geldim arkadaşlar açıp. Ay. Ha, tamam tamam açtık bu sefer. Şimdi arkadaşlar şöyle kulaklıklarım var. Şarjı yetmiş iki. yetmiş iki bana yeter. Ne oluyor şu an?
Çok değişik bir kulaklık. Çok seviyorum ya. Neyse şunu kapatalım. Bazı arkadaşlar kusura bakmayın. Çok beğeniyorum bunu. Neyse bunu da çantamızı açacağız da şimdi. Şuna bakar mısınız acaba? Kardeşim odayı nasıl dağıtmış. Toplayıp geleyim. Arkadaşlar bu şu saatin şarjı bu.
Çıkmasın diye beste yapan
Baş biraz daha şarj etmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar burayı toplamadım. Şimdi beraber toplayalım.
atanamayan müzik öğretmeni.
Şöyle. Şunu koyayım.
Abi konservatuar olmayınca polis olmuş sanırım. Motorcuların favori şarkısı. Motorcu.
Bacım uzatma. Sana çık diyorsak çıkacaksın.
Çıkmıyorum. Çıkart sıkıyorsa. Hiç bana o belindeki silahı gösterme, tamam mı? Benim artık bu silahlara karşı bağışıklığım var. Korkmuyorum, yemez yani.
Bitti bu kadar.
Yemez öyle mi? Allah Allah.
Şimdi de burayı tekrar yapalım. Ve bitti. Neyse bay bay. Arkadaşlar şu an e, çarşıya gidiyoruz, yoldayız.
Ben biraz Olsun kaçırıyorum.
Şu an böyle yol burası.
Kaçırdıysak yarım saat bir de onu bekleyeceğiz aslında.
Arkadaşlar şimdi otobüsü bekleyeceğiz. E, otobüse binince açacağım ama otobüste konuşmayacağım, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi biz otobüste açamadık çünkü otobüs çok kalabalıktı. Şu an geldik, çarşı çok kalabalık, <laughs> hala çekemiyorum.
Sen niye geri gel?
Bir yere gelince arkadaşlar bir tane gideceğimiz yere ulaşınca açayım ben.
Bir de altı tanesine kadar liradır.
Arkadaşlar şimdi bir tane Tibetom diye bir yer var. Oraya geldik. Oradan aşağı doğrama tahtası aldık. Çok kalabalık, durduruyorum. Biz buraya geldik ama burada aşağı durduracağım çünkü çok kalabalık. Arkadaşlar biz geldik. Akrilik boya aldık arkadaşlar. Şu an bunun içinde. Arkadaşlar depo A V M'den aldık. Beğenirseniz siz de alın.
Artık hemen gideceğimiz yere gidelim, o zaman ben bir sürü şey alırım.
yetmiş beş lira. Bu.
Hiç paramı harcamadım ki burada.
Poşet almadım çünkü bir poşetim vardı. İki tane şey aldık. Şimdi aslında istediğini alıp takı bakmaya gideceğiz. Takı bakma yerine gittiğimizde açacağım. Bize bir tane bana şöyle bir şans bilekliği.
Simit alacağım nerede?
Kardeşime nazar boncuklu şöyle bir bileklik.
Heh, oraya gidebiliriz ucuzsa.
Bir de şöyle bir şans boncuk falan yapıyor. Neyse biz bir yere daha uğrayıp gelelim.
Sen bir seninkini yapalım artık, sonra yemeğimizi alıp gidelim.
Size tekrar bakacağız. Arkadaşlar ben şu an simitle ayran aldık şoktan. Onu yiyoruz. Zaten aşırı acıktık yolda ve çok yorgunuz şu an.
Hepsini mi
Siz de yiyin. Canınız çekerse kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Neyse. Arkadaşlar böyle. <coughs> Bunları yiyelim. Otobüste bu sefer yer bulursak açarız. Şöyle otobüs bekliyoruz.
Dışarıyı.
Hani kamera arkası?
Evet. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Ses konuşma sorunu içerisi çok da. Geldiğimiz abiyle şu an gidiyoruz. Aynı denk geldik. Şu an eve dönüyoruz. Eve dönünce tekrar açayım.
Ne bir
Eve geldik. Neden?
Buradan.
Aa, evet ya ben
Bu kadar para verdik. Oraya kadar da çıksaydık ya.
arkadaşlar şimdi sizlere bir şey diyeceğim. Biz gelişte hani biz bir tane bu abiyle geldik ya. Ben gittim dedim ki bu abi iyi bir abiye benziyor dedim. Bir daha bu abiyle inşallah gelişte de bu abi denk gelir dedim. Aynı abi denk geldi. Öyle oldu arkadaşlar. Acaba otobüs biraz kalabalıktı ama oturacak yer bulabildiğim için çektim. Mesela bir de otobüs nasıl? Kalabalık değildi aslında.
Kovalama.
Biz bindik, kimse yoktu. Sonra ben aldıklarımı hesaplıyordum. Sonra atacaktım videoyu. Sonra şey oldu işte, birileri bindi. Şimdi çıkalım. Şimdi sizlere neler aldım. Short videosu olarak bu videodan burada aldığım her şeyi short videosunda çekeceğim.
Ay yaptık bunu. Videoda ben
Hoşça geldik. Evimiz. Neyse bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Eve geldiğimiz gibi videonun da